Ee, Musa Usta kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Ekibimize yeni bir kan, yeni bir eleman, yeni bir usta olacak inşallah. Geleceğin ustası videoyu çeken kardeşimiz.
İnşallah.
Evet, Fırın Kur Musa Usta Beylikdüzü tarafında yine bir eser daha çıkartıyoruz inşallah. Allah'ın izniyle yoğun bir şekilde çalışmaktayız. Burayı bitirdiğimiz zaman seçime kadar Samsun'da iki tane daha fırınımız var. Yılların eskilemediği Azrail Ahmet dedikleri adamın kendisi bizzat benim ustamdı. Fırın almış Samsun'dan. O bile e, bizi tercih etti. Benim fırınımı sen kuracaksın dedi. Fırın kur Musa Usta olaraktan dedi bizzat. Gerçekten bundan çok mutlu oldum. Neden mutlu oldum? Beni yetiştiren ustam, benim hem babam bizi e, takdir etmiş. İşimizi, sanatımızı, bu vatana verdiğimiz en güzel hizmetleri görmüş. Sağ olsun, var olsun, ellerinden öperim. Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Bütün Müslüman babalarımıza. Arkadaşlar bu fırını çok değerli bir kardeşime yaptım. Yapıyorum hatta. altı aydır uğraşıyoruz. İskeniyle, şuyla, buyla. Tamam.
Kendisiyle konuşacağız zaten birazdan.
He. Hamurhanesini falan bitirttirdik. Detaylı bir şekilde çalıştık. Vurdu kaçtı yapmadık burada. Her şeyi güzel bir mekan. Sadece yakınındaki bir market iki bin beş yüz ekmek satıyor. İnşallah burada da bu kardeşimiz başarılı olur. Bizim zaten başarılı olamayacak kişilere fırın da yapmamaya çalışıyoruz. Çünkü bizlere hem güzel insanlar lazım hem de o güzel insanlar sıkıntı çekmemesi gerekiyor. Çünkü onunla bir dostluk kurduğumuzda o üzüldüğünde biz de üzülüyoruz. Bu sefer bir anlamı kalmıyor. İnşallah bu fırınımız termal bacalıdır. Yine bizim özel bacalardandır. U şekli bir fırın aldık. Evet, bu fırınımıza hem doğal gaza ayarlı bu fırın. Kubbesi elli beşe bağlanacak Samsun plaka. Hem de e, buradaki fırınımızda odunluğundan da devam edilebilecek. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Bu kardeşim yeni evli. Onun çocuğu olur da bir gün inşallah burada ekmek salar. Biz de bunun mutluluğunu yaşarız. Bu fırınımıza en az elli yıl garantilidir. Evet, fırın kur Musa Usta olmak gerçekten kolay değildi. Biz bunları başardık. İnşallah belki de daha çok eksiklerimiz var. İnşallah arkadaşlar arayın, ulaşın bize ki bizler de size en iyi şekilde fırın yapalım. Fırın Kur Musa Usta'nın telefonu sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz on yedi otuz dokuz elli beş nolu telefondan her türlü bana ulaşabilirsiniz.
Fırını başkasına yaptırabilirsiniz. Ekmeğiniz bozuk olabilir. Veyahut bir fikir sorabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Fırın Kur Musa Usta sadece ticari amaçlı değildir. Halk için varız. Biz halkın bir buğdayı olabiliyorsak ne mutlu. İşte biz bu mutluluğun gururunu yaşıyoruz. Selami kardeşimiz de buradadır. Benden bu kadar. Buyurun son görüşmeleri Selami Bey'den alın.
Selam Usta, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Allah utandırmasın.
Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Sen sen ne diyorsun bu Musa Usta'yı benim bildiğim kadarıyla eski tanıyorsun sen.
Tanıyorum abi. Musa Usta'yı yedi sekiz seneden beri tanıyorum. Kurduğu fırınlarda çalışmışım. Kendim de pişiriciyim yani. O yüzden.
Ya her yani Musa Usta'nın yaptığı fırında da çalıştın sen, ekmek pişirdin.
Evet, evet.
Nedir düşüncen kardeşim? Nasıl yani, durum anlatıldığı gibi midir? Musa Usta der ki benim fırınım taban yapmaz.
Aynen öyledir abi. Yapmaz asla.
Garantisini veririm.
Verir.
Doğrudur yani bunlar.
Doğrudur abi.
Allah razı olsun.
Allah utandırmaz.
Musa Usta, gayet geniş bir ekiple çalışıyorsun. Maşallah bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Evet, insanlarımızı atmamak için.
Böyle bir fırını bir vatandaş gelip Musa Usta dediğinde kaç günde yapar verirsin?
En geç dört gün Allah'ın izniyle.
Ay maşallah, ay maşallah.
Artı e, sadece biz fırınıyla ilgilenmiyoruz vatandaşın. Kazanıyla, hamurkarıyla, şuyla buyla elimizden gelen bütün dertleriyle dertlerini paylaşıyoruz ve dertlerini çözmeye çalışıyoruz.
Musa Usta, bir dahaki videoda yine görüşeceğiz seninle. Allah kolaylık versin.
Ben teşekkür ediyorum.